İmam Hatip Lisesi İngilizcenin yanı sıra hazırlık artı 4 yıl boyunca Fransızca eğitimi sunuyor. Ve öğrenciler 4 yılın sonunda Fransızcayı en az ana dilleri kadar konuşabilir hale geliyor. İşte bu anlamda da Türkiye'de ilk ve tek olma özelliği taşıyor.
Fransızca projesinde temel amaç öğrencilerin kendi kültürleri yanında başka kültürleri de tanımaları, onlarla irtibat kurmaları, Türk kültürünün ve İslam kültürünün üstünlüklerini görmeleri, Avrupa'da Fransızca konuşan ülkelerde kendi dilimizi, inancımızı başarılı bir şekilde anlatmaları.
Matematik, fizik, biyoloji, tarih, felsefe, edebiyat, dijital teknoloji ve robotik kodlama eğitimlerinin de bulunduğu lise öğrencilere avantaj sağlıyor.
Biz hem İngilizce bölümüne hem Fransızca bölümüne Fen Lisesi programı uyguluyoruz. Alan seçtiğinde dileyen Fen Lisesi programını, dileyen Sosyal Bilimler programına üzerinde eğitim görüyor. Öğrenci dilerse alanını değiştirebiliyor.
Okul, manevi ve milli hedeflerle birlikte ahlaki, insani ve kültürel değerlere sahip çıkan gençler yetiştiriyor.